Aa. Kendime... Heh, ne oldu salak? Ağzı, çok güzel savaşıyorlar ha. Bitti bu iş. Şey... Sen git.
Fade.
Aa, sana. Aa, gel, nereye kaçacaksın? Gerizekalı. Kol kalmadı. Sen de artık. Ulan iyi kaçıyorlar ha şerefsizler. Olacak. Ah.
Fresh.
Ah, gel. Oo. Gerizekalı. Aha bomba. Aa bak spor diyorsunuz ya. Ya alın size spor. Bugün arena oyunu oynayacağız. Oyunumuzun adı HellSplit Arena. Barbarian abi, Barbarian. Yapıştır. Büyücü de varmış ha.
Do you remember the days of your
Sararsa büyücüye de başlarız. Gel gel.
Will follow you everywhere.
Gel.
I will be the shadow to Let the fight begin.
Savaş, savaş. S Aha bunlar kim lan? Gel lan buraya. Gel buraya. Seni geberesi. Oo güzel korunuyor. Ah. Hop. Seni şerefsiz. Oğlum keşke Barbarian değil de kılıçlı bir şey alsaydım. Oh.
Off with his head.
Kestim kafasını. Savaş, savaş, savaş. Oha iki tane. Oh.
Groove.
Wow, vurdum çok güzel. Ah. Gel buraya. Şerefsiz.
Groove.
Savaş, savaş. Hadi oğlum neredesiniz? Hoppa. Ah. Seni uyuz.
Send him where he belongs.
Hoppala. Ne oldu? Çok kolaydı bunlar. Ama ya Barbarian'ı seçmesem iyiydi. Baltayla savaşıyoruz ya. Kılıçlı bir adam seçeydim iyiydi ya. Hop. Hop. Hop.
Fade.
Ne oldu? Ha? Gençler ne oldu? Hah gideyim yerime ya. Tamam bitir bitir bir bakalım. Abi yeni silah lazım ya. Böyle tek silahla olmaz bu iş. Bir gidelim abi. Keşfedelim ha. Burada silahlar mı lan bu? Açık olan neler var? Ha, bu var. Bu var. Benim kaç param oldu? Oha daha para kazanmam gerek. Gençler. Epey özellik var ha. Bak büyüler müyüler de var lan. Yok abi şu an canını da doldurmayayım. Abi biz direkt. Oğlum yalnız grafikler güzel ha. Birkaç silah da bulduk mu anasını satarız bunu. Oha bu ne lan? E tamam savaş. Ha yeri değiştirdi gençler. Gel lan buraya.
Awesome.
Gel lan buraya. Uğursuz. Seni çirkin adam. Seni çirkin adam.
Perfect.
Hop hoppala.
Hoppala. Oğlum sen niye ölmedin lan? Şerefsizlere bak. Hoppala. Ulan birbirinize vuruyorsunuz. Ama güzel savaşıyorlar ha. Hoppala. Oğlum. Orayı tutabiliyor mu? Bak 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 bak, manyaklara bak, salaklaştılar. Neredesiniz lan? Ağzını sıçtımının iti. Ver onu. Oğlum bana korunacak bir şey lazım. Ya hak. Gel lan buraya. Bunu alabiliyor mu lan? Alamıyorum. Oha. Sen ölmemiş miydin lan? Ne ölmez adamsın, ver onu.
So bloody.
Alamıyormuşum adamlardan çıkanı. Allah kahretsin. Korumam da yok. Ha, bu gitti.
Awesome.
Oha, okçu var, şerefsize bak. Şerefsiz seni. Al. Al namussuz.
Awesome.
Başka var mı lan? Uğursuz. Kanıyor mu lan? Oo, burayı da bitirdim. İnşallah iyi para kazanmışımdır ya. Birkaç şey alayım abi. Kılıç iyidir abi. Sırtıma koydum onu abi. Oha, teminki yerde bir daha round, ikinci rounduna geçtik. Gel lan buraya. Bende de kılıç var. Gel bakayım, vur bakayım. Ah.
Excellent.
Başka var mı kimse? Bak buraya şey koymuşlar. Bu lavukları buraya kıstırabiliriz. Hoppala. Oha, biri daha mı var? Oha, burada ben kendim adamlara derken kendi kendime ah, geber. Adamlara derken biz kendimiz şey olduk ya. Atabiliyor mu lan kılıcı? Hop. Anam. Nereye gitti lan kılıç? Oha. Ne oldu salak?
Brutal kill.
Heh, kılıcımı alayım. Ha, bu çaldığı anda bu salaklar sapıtıyor. Isırıyor mu lan bunlar? Bir bakalım. Hop. Oha. Oğlum. Ha. Al. Hop. Allah, sokamadım. Ne oldu lan? Hop. Hoppa. Dostum.
Let the fight begin.
Oha, bunlar ne lan böyle? Oo dayı. Ağzını kırdım bunun.
Oh, you're
Oo, adama battı. Ağzını, çok güzel savaşıyorlar ha. Ah. Hoppala. Git buradan. Şerefsiz.
Onun kolu gitti. Oha. Şerefsiz. Hmm, ne oldu? Oğlum sen nereye kaçacaksın ki bana?
Excellent.
Oha yine çoğaldılar. Çok zorlar lan. Kaçıyorlar yani. Gel buraya gel. Kaçma. Şerefsiz. Oğlum çok sağlam savaşıyorlar yalnız ha. Oh yoruldum lan. Ne oldu lan? Şerefsiz.
I would never do.
Bitti bu iş. Birebir savaşsak güzel olacak da. Çok kalabalıklar abi. Hangisine vuracağımı şaşırıyorum yani. Bir de bak sert vurmazsan da şey olmuyor ha adama.
Double kill.
Yalnız oyun arkadaşlar iyi ter attırıyor, size söyleyeyim. Yüzükleri nereden alıyoruz lan? Yüzük de alalım ya. Oha. yirmi. Oha. Oğlum yüzükler insan parası değil. Çok pahalı, çok altına çok zam geldi. Bakayım hangi bölüm şimdiki. Ha yeni bir bölüm, çok güzel. Başlayalım abi. Evet şimdi bakayım bir önce. Sen git.
Great.
Hı, gel sen de.
Not bad.
Gel. Al sana. Ah, gel nereye kaçacaksın? Gerizekalı. Kol kalmadı. Sen de artık. Ulan iyi kaçıyorlar ha şerefsizler. İyi kaçıyorlar hiç utanmadan. Gel lan gel. Gel. Gel.
Send him where he belongs.
Gel. Abi iki koldan ben sizle nasıl savaşacağım?
Excellent.
Ah. Gel. Ah. Vuramadım lan. Şerefsiz. Gel lan. Abi tek tek gelseler çok güzel olacak. Ah.
Fresh.
Ah. Gel. Gel buraya gel. Dur lan bırakacağım bunu da.
Ah, seni şerefsiz. Gel. Ha. Sen de gittin. Bir bölüm daha kazandık arkadaşlar. Direkt, direkt gidiyorum abi. Direkt gideceğim.
The fight begin.
Bu sefer ne var? Ha, bana böyle işte tek tek gelecekler ya. Ha, ne oldu? Gel gel buraya gel. Burası güzel. Gel lan. Şerefsiz.
Off.
Baksana şuna ya. Heh, bu gerek bize. Gel gel gel. Çık lan. Şunu çıkartmaya çalışıyorum. Heh. Evet çok güzel. Gel bakalım. Şerefsiz seni. Hmm. Oo, kafası gitti.
Fresh meat.
Kafası gitti arkadaşın. Kıyamam sana abi. Şeyi çok güzel yapmışlar yalnız. Dövüşüm olayı. Bu ne lan? Sen nesin lan?
Awesome.
Ah. Şimdi kim gelecek? Aha okçu. Okçu var. Seni şerefsiz. Okçu. Ne?
Awesome.
Gel lan. Gel. Gel seni şerefsiz gel. Gel. Hop. Ah, <laughs> sokamadım. Hop.
Not bad.
Arkadaşlar güzel değil mi ya? Epey de para kazandık. Epey de şey açılıyor. Biz aldıkça çoğalıyor kılıçlar vesaireler. Kanal Babata'dan hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arenada deli gibi savaşıyoruz. Ama ne gerekiyor? Şuradan abone olman gerekiyor. Bir de şuradan da videoyu beğenmen gerekiyor. Hadi devam.
Let the fight begin.
Ananın gözü ya yine geliyor bu. Ulan taklaşak geliyor. Dur. Dur. Bunu nasıl atacağım ben ya? Geri zekalı. Aha bomba. Aha tamam. Şu lavukla başlayayım ben. Şerefsizin çocuğu seni. Sen ayrı şerefsiz, o ayrı şerefsiz. Gel lan buraya. Yettiniz lan artık.
Oh yeah, keep it up. Ray.
Ah. Kafana kırdımının. Bunu atmayı öğrenemedim.
Ulan ikiye tek be. Vicdansızlar.
Great. Oh yeah, keep it up.
Ah. Ölmüyor da şerefsizler hemen. Güzel kaçıyorlar ha. Aa bak spor diyorsunuz ya. Ya. Alın size spor. Gerizekalı.
So bloody.
Alın size spor. Daha iyi spor mu var ya? Arenaya yeni başladık. Acemiliğimin kusuruna bakmayın. Devamı gelebilir mi? Size kalmış. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.